Efendim bu Şöbek'te Hüseyin Cevahir'in mezarın başındayız. Hocam biraz o konuda, o olayı da bize bahseder misiniz?
Hüseyin Cevahir, e, Mahirlerin geleneğinden geliyor. Mahir Çayan'la yoldaş arkadaşlar. E, yetmişli yılların o sıcak mücadelesi içinde yer alan bir canımız. Maltepe'de bir baskında bir uzman çavuş tarafından, keskin nişancılar tarafından vuruldu. O olayda ne yazık ki şehit oldu diyelim. E, bu ülke için, bu ülkede barış için, bu ülkenin özgürlüğü için, bu ülkenin toprakları için emperyalizme karşı direniş gösterdiler ve bunu da yaşamlarıyla ödediler. Ama onlar gördüğünüz gibi yine bu ülkenin onurlu topraklarında onurluca yaşıyorlar, yatıyorlar. Ama onu vuranlar için ben tarihe bırakıyorum değerlendirmeyi. Günümüze bırakıyorum o değerlendirmeyi. Dün Amerikan emperyalizme hayır diyen Hüseyin ve benzeri şehit olan birçok canlarımız o gün vatan haini ilan edildi. Ama bugün onların söylemlerini, onları vuranlar onlardan belki daha ateşlice dile getiriyorlar. İşte bu da tarihin garip bir cilvesi.
Evet.
Biz ruhları şad olsun diyoruz. Mekanları cennette olsun diyoruz. Mücadeleleri tüm ülke halkıma, özellikle gençlerimize bir rehberlik olsun, bir aydınlık yol olsun diyoruz. Evet, onlar bu vatan, barış, kardeşlik, özgürlük için mücadele ettiler ve bu uğurda yaşamlarını yitirdiler. Bize de düşen onların bu güzel mücadelesini sürdürmek, emperyalizme yenilmemek.
Sürdürmek.
Evet, dünyada özgürlük için, kardeşlik için var olan savaşta yerimizi almak.
Biz size teşekkür ediyoruz. Aynı dilekleri paylaşıyoruz. Tekrarlamama gerek yok. Biz de saygıyla anıyoruz. Mahir Çayanları saygıyla anıyoruz. Hüseyin Cevahirleri saygıyla anıyoruz. Ee, bayağı uzun bir yoldan geldik. Yol oldukça kötüydü. Biz Hüseyin Cevahir'in mezarını e, ekrana taşımak istedik. Kendi akrabalarıyla sohbet etmek istedik. Buraya kadar geldik ve biz Mazgirt'e doğru gidiyoruz. Bir kez daha Hüseyin Cevahirleri programımızı izleyip de bizi Şöbek'e gönderen, Şöbek'te çekim yapmamızı isteyen bir bacımız var. Sürekli mesaj gönderiyor. Gülşah'a buradan Şöbek'ten selamlar gönderiyoruz. Biz Mazgirt'e doğru yola çıkıyoruz.